Hamburg'da düzenlediği miting öncesi basının karşısına geçen Demirtaş'a 1 Kasım sonrası nasıl bir hükümet kurulur sorusu yöneltildi. Türkiye'nin bugünkü demokratik anlayışla yürümesinin mümkün olmadığını ifade eden Demirtaş, ya AKP kendini değiştirecek veya Türkiye AKP'den kurtulacak. Bence çözüm budur. CHP, HDP ve parlamento dışındaki barış ve özgürlükten ve demokrasiden yana güç ve çevre alternatif bir demokratik iktidar sunabilmeliler Türkiye toplumuna diye konuştu. Demirtaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 550 yerli ve milli vekil sözlerine de tepki gösterdi.
Ve bir arada yaşama isteğini savunmuş oluyor. Kendisi Cumhurbaşkanı'nın 550 yerli ve milli vekil istiyorum sözü tabii yoruma muhtaç bir sözdür. Öncelikle kendisinin bunu izah etmesi, açıklaması lazım neyi kastettiğini. Ben şöyle anlıyorum. Kendisine tam olarak biat edecek ve tümüyle saraya bağlı, bağımlı ve sarayın dediğinin dışına çıkmayacak tornadan çıkmış 550 milletvekili istiyor. Parlamentonun ne kadar çok renkli, ne kadar çok sesli olursa o kadar Türkiye toplumunu temsil kabiliyetinin yüksek olacağını düşünüyoruz. Bu konuda Cumhurbaşkanı ile aynı fikirde değiliz. Tek tip bir milletvekili anlayışına biz karşıyız.